Bugünkü dersimiz günümüzde meslekler ve meslek tercihleri konusunu işleyeceğiz sizinle. Günümüzde meslekler ve meslek tercihleri deyince aklımıza neler gelmektedir? Günümüzde meslek, yani şu anda ön planda olan hangi meslekler var, yapacağımız işler veya meslek tercihleri yaparken neler yapmalıyız? Hangi kriterleri ön planda tutmalıyız? Bunları beraber sizinle işlemeye çalışalım kıymetli arkadaşlar. İnsanlar meslek seçimini yaparken doğru ve isabetli karar vermesi gerekmekte. Çünkü kendine uygun mesleğini seçmemiş olan bireyler işlerini severek yapamamakta, mesleğinde ilerleyememekte. Böylece ise hayatta hem mutlu hem de verimli bir yaşam sürememekteler kıymetli arkadaşlar. O zaman bunun tersini düşünelim. İşini severek yapan kişi demek ki meslek seçiminde doğru bir tercih yapmış kişiler olarak efendim değerlendirilir. O zaman biz de önümüzdeki güzel günlerde, önümüzdeki yıllarda hayattan zevk almak istiyorsak, hayatta mutlu olmak istiyorsak, işimizi severek yapmak istiyorsak doğru bir mesleği seçmiş olmamız gerekmekte kıymetli arkadaşlar. Şimdi kendimize uygun mesleği seçmek ve kendimizi ve meslekleri iyi tanımak için neler yapmalıyız? İlk önce değerli arkadaşlar, kendimizi tanımak için efendim kriterlerimiz neler olması lazım? Bir, ben neler yapabilirim? Yeteneklerim nelerdir? Çünkü ben neler yapabilirim diyor. Yani ben neler yapmaktan hoşlanabilirim veya neleri yapabilirim? İlk önce kendi yeteneklerimi öğrenmem lazım. Neleri yapmaktan hoşlanırım? İlgi alanım nelerdir diyor. Mesela düşünün, top oynamasını sevmeyen veya e, basketbol vesaire spor yapmasını sevmeyen bir insanın beden eğitimi öğretmeni olması ne kadar abes bir durum olur değil mi yani? Ama futbol oynamasını seven veya spordan hoşlanan bir insan eğer yetenekleri de spora meyilli ise ne yapar? İlerleyen dönemde beden eğitimi olmak onun için herhangi bir zulüm olmaz. Tam tersi daha güzel işler yapmak için kendisini ne yapar? Ee, azimli ve kararlı olur. Nasıl bir karaktere sahibim diyor. Ben ne istiyorum gibi soruları kendimize sormamız lazım. Yani bunun içinde kıymetli arkadaşlar Ha, bazı uzmanlar diyor ki lise önemli ama bizim için e, en önemli dönüm noktası ortaokul olarak geçmekte. Her zaman size şunu diyoruz değerli arkadaşlar, özellikle gelecek yıl sizin e, gire, gireceğiniz sınav var. Mesela L G S sınavı var. L G S sınavında güzel bir liseye girmek, güzel bir liseye girmek, oradan güzel bir lise demek, güzel bir üniversite demek, güzel bir üniversite demek, güzel bir gelecek demek. Tabii ki ama şu da önemli, yani gelecek yıl güzel bir lise derken illaki fen lisesi olacak diye bir kayda yok. Mesela sayısal derslerini sevmeyen bir insanın fen lisesine gitmesi ne kadar abes olur değil mi yani? Ha, benim güzel lise demekten kastım efendim nedir? Senin seveceğin, senin ilgi duyacağın bir lise. Değerli arkadaşlar, bunu ha şunda da şunu demek lazım. Kimsenin zoruyla, kesinlikle baskısıyla bir yere girmemek lazım. Meslekleri bir de diğer bir başlığımız, meslekleri tanımak için neler yapmak lazım? Bir, hangi soruları sormak lazım? Bu meslek için gerekli olan yetenek nedir? Efendim tamam, bir meslek seçtik ama bu meslek için gerekli olan yetenek nedir? Yeteneğimiz ona uygun mu değil mi? Bunu araştırmak lazım. Bu meslek için nasıl bir kişilik özelliğine sahip olmak gerekir? Efendim sabırlı olmayan bir insan, efendim kusura bakmasın, öğretmenliği yapamaz. Niye dersen çünkü öğretmenlik sabır işi. Efendim azim işi yani. Mesleğin gelecekte nasıl bir çalışma ortamı olacak? Yani bunu da önemli. Ha tamam, ben mesleğimi seviyorum. Mesleğimi ee, yapmam gerekiyor. Artı şu mesleği seçtim ama gelecekte o mesleğin de nasıl bir e, değere sahip olduğunu bilmek lazım. Misal benim bazı arkadaşlarım var. Adam sırf üniversite okumak için efendim böyle diye, üniversiteye gitti. Misal bunlardan bir tanesi arkeoloji bölümü. Arkeoloji bölümünü bitirdi ama şu anda memlekette telefon parçası satıyor. Telefon kılıfı satıyor yani. Ha, kendi mesleğini icra ediyor mu? Yok. Niye? Çünkü ülkemizde bazı meslekler, ha üniversitede bölümler var ama bitirdikten sonra çalışabileceğimiz bir alan var mı? Hayır. O zaman ne yapacağız? Meslek önemli olduğu kadar meslek bitirdikten sonra, mesleği bitirdikten sonra çalışabileceğimiz bir alan da olması lazım. Yoksa diğer türlü efendim boşu boşuna üniversite okumanın bir anlamı var mı? Hayır. Şimdi gelelim değerli arkadaşlar. Bunları sorduktan sonra ama iyi tahlil etmek lazım.
Günümüzün meslekleri neler? Bir de diyor ki geleceğin meslekleri diye bir başlığımız var. Bu iki başlığı değerlendireceğiz sizinle. Günümüzün meslekleri neler misal? Diyor ki okuyunca misal bir öyle çocuğa sorsanız ne olmak istiyorsunuz? Ben büyüyünce öğretmen olmak istiyorum diyor. Öğretmen. Ha demek şu anda çocukların ee, gönlünde öğretmenlik yatmakta, doktorluk yatmakta, mühendislik, hemşirelik, mimarlık, pilotluk, işletmecilik, polislik, askerlik gibi günümüzün ön planda olan meslekleri. Ee, yani üniversiteyi bitirdikten sonra iş imkanlarının, iş imkanlarının bol olduğu, iş garantisinin az da olsa diğerlerine göre fazla olduğu nedir? Meslekler. Ha bunlar da zaten şu anda ülkemizde ön planda tutulmakta. Ama bir de şu var. Geleceğin meslekleri var. Geleceğin meslekleri derken günümüz değil, bir, e, gelecekteki meslek hangi, e, neler ön planda? Mesela endüstri tasarımcılığı diyor. Sosyal medya uzmanlığı, uzay mühendisliği, efendim enerji mühendisliği, bilgisayar programcılığı, yapay zeka uzmanlığı, endüstri mühendisliği gibi, mesela insan kaynakları yöneticiliği gibi, artı yazılım geliştirme uzmanlığı gibi alanlarda geleceğin meslekleri kapsamında yer almakta değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim bir sonraki sayfamızda diyor ki ülkemizde eğitim sisteminden bahsetmekte diyor. Ülkemizde eğitim sistemi. Dünyadaki gelişmelere bağlı olarak ortaya çıkan yeni meslekleri dikkate alarak mesleki tercihlere yönelik planlama yapılmalıdır. Bu zaten ön planda olması lazım yani. Çünkü dünyadaki gelişmeler neler? Dünyadaki gelişmelere uygun paralel olarak bir meslek tercihi yapmamız yani bizim için de ön planda. Ama en önemlisi nedir? Tabii ki karakterimize, kişisel yeteneklerimize uygun mesleği seçmek. Ha, bunun akabinde ise tabii ki ilk önce daha sonra da nedir? Dünyadaki gelişmelere bağlı olarak meslek tercihleri de ön planda olması gerekmekte. Ülkemizde eğitim sisteminden bahsedecek olursa kıymetli arkadaşlar, örgün eğitim kurumları var. Örgün eğitim kurumları. Yani e, devam ederek gidip bizzat yerinde eğitim görerek. Misal okul öncesi diyor. Bu şart. Misal şu an ülkemizde okul öncesi eğitime ağırlık verilmekte. Çünkü okul öncesi eğitim bir çocuğun gelişiminde çok önemli bir fonksiyona sahip. Misal daha sonra ilkokul diyoruz. Efendim temel eğitimin alındı. Sonra ortaokul, lise ve üniversite. Zaten üniversiteden sonra hayat efendim asıl o zaman başlayacak değerli arkadaşlar. Çünkü insan üniversiteyi bitirdikten sonra efendim ne yapacak? Bir iş imkanı, bir işe sahip olmak için her türlü yola efendim başvurarak Güzel bir hayat yaşamak için efendim mesleğini icra etmek için efendim bir iş e, arama gayretine girecek. Bir de diyoruz ki yaygın eğitim kurumları var diyoruz kıymetli arkadaşlar. Yaygın eğitim kurumlarından misal halk eğitim merkezleri diyor. Halk eğitim merkezleri. Efendim bu daha çok nedir? Ee, insanların çeşitli beceriler kazanmalarında efendim ön plana çıkan eğitim kurumları. Kız Teknik Eğitim, Kız Teknik diyor, Öğretim Olgunlaşma Enstitüsü diyor. Pratik Kız Sanat Okulları, Meslek Teknik Eğitim Merkezleri, Çıraklık Okulları gibi okullarda yine ülkemizdeki yaygın eğitim kurumları kapsamında değerlendirilmekte. Şurada e, dikkatimizi çekecek önemli bir küçük bir ayrıntı var. Ülkemizde diyor meslek seçiminde en önemli kurum lisedir. Mezun olduğumuz lise seçeceğimiz mesleğin belirlenmesinde önemli bir etkiye sahiptir diyoruz değerli arkadaşlar. Ha, lise tabii önemli çünkü liseden sonra üniversite geliyor. Efendim o zaman da nedir arkadaşlar? Güzel bir üniversite okumak için güzel bir lisede okumamız gerekiyor. Peki güzel bir lisede okumamızın ön şartı nedir arkadaşlar? Günümüzde ülkemizde uygulanan nedir? L G S sınavında güzel bir başarı elde edip oradan güzel bir liseye gitmek. Güzel bir liseden sonra ise Allah'ın izniyle güzel bir üniversite diyoruz. Güzel bir üniversiteden sonra ise arkadaşlar güzel bir hayat, güzel bir gelecek bizi bekliyor. Tabii bir aksilik inşallah olmazsa. Gelelim diğer bir arkadaşlar başlığımız, ülkemizde eğitim sistemi neler? Yani hangi okullar var ülkemizde? Tabii ülkemizin şu anda göz bebeği olan nedir? Fen liseleri, sonra sosyal bilimler liseleri, Anadolu liseleri, meslek ve teknik eğitim uygulayan liseler, Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi ve spor liseleri gibi birçok ülkemizde liseler mevcut. Peki diyor ki fen liseleri efendim daha çok hangi alanda eğitim vermekte? Fen ve matematik alanlarında yetenekli öğrencileri yüksek öğrenime hazırlıyor arkadaşlar. Liseye geçiş sınavıyla öğrenci alırlar. Şu anda da zaten sene başından beri efendim sizlere anlatmaya çalıştığımız bu arkadaşlar, güzel bir lise. Ha, insanlar sayısal zekası olanlar tabii fen lisesinde daha başarılı olmakta. Ha, sözel zekası olanlar, ağırlık olanlar ise tabii arkadaşlar fen lisesine ha, yine gidebilir ama nedir? Sözel ağırlıklı dersler olmadığı için nedir? Ee, belki başarılı olma ihtimali zayıf olabilir. Yine ülkemizde sosyal bilimler liseleri ön planda değerli arkadaşlar fen liselerinden sonra. Edebiyat ve sosyal bilimler alanlarında yetenekli öğrencileri Yüksek öğretimi hazırlar. Liseye geçiş sınavıyla yine öğrenci alırlar. Yine L G S sınavıyla arkadaşlar. Yine burada da güzel bir puan almamız gerekiyor. Yoksa diğer türlü elimizi kolumuzu sallaya sallaya sosyal bilimler lisesine de maalesef gidemiyoruz. Diğer bir liselerimiz arkadaşlar Anadolu liseleri. Liseye geçiş sınavıyla öğrenci alıyorlardı önceden. dokuzuncu sınıftan sonra seçilen alana göre eğitime devam edilmekte. Şu anda bazı Anadolu liseleri efendim ha öğrenci, sınavda öğrenci almakta bildiğim kadarıyla, ama diğer türlü birçoğu misal adrese dayalı olarak veya efendim orta öğretim başarı puanına göre de Anadolu liseleri öğrenci almaya devam etmekte arkadaşlar. Ama bizim e, şu andaki ilk tercihimiz neresi olması lazım değerli arkadaşlar? Gelecek yıl zorlu bir maraton sizi bekliyor. O da hangisi? Fen lisesi sınavı olan, yani liseye geçiş sınavı olan, özür e, efendim L G S sınavlarında güzel bir başarı elde edeceğiz. Hem kendimizi hem de ailemizi mutlu bir e, sona, mutlu bir duruma düşürmek için, mutlu bir e, mutlu etmek için daha doğrusu derslerimize iyi çalışarak efendim güzel bir fen lisesine veya güzel bir sosyal bilimler lisesine veya güzel bir kaliteli bir Anadolu lisesine inşallah gitmeye çalışacağız. Bir diğer meslek e, uygulayan liselerimiz hangisi arkadaşlar? Meslek ve teknik eğitim uygulayan liseler. Bunlar ise İmam Hatip, Ticaret, Kız Meslek, Sağlık, Endüstri gibi mesleklerle ilgili uygulamalı eğitim verilir. dört yıl sonunda isteyen yüksek öğretime devam eder. İsteyen kalifiye eleman olarak eğitimini aldığı mesleğini yapabilir arkadaşlar. Misal düşünün, sağlık meslek lisesini bitiren bir öğrenci isterse üniversiteye devam edebiliyor, isterse de şu andaki ülkemize e, K P S S sınavı dediğimiz sınava girerek yüksek puan aldığı takdirde oradan da yine efendim devletin çeşitli kurumlarına ve özel sektörde arkadaşlar mesleğini icra edebiliyor. Efendim bir de Anadolu Güzel Sanatlar Liselerimiz var değerli arkadaşlar. Bunlar ise yetenek sınavı ile öğrenci alınıyor. Yani resim, heykel, müzik gibi alanlarda eğitim verilmiş. Bu alan, bu liselere gitmek için bu, bu liselere gitmek için değerli arkadaşlar efendim yetenek olması gerekiyor. Yeteneği olmayan kişiler maalesef bu liselere gidemiyor arkadaşlar. Çünkü zaten yetenek sınavıyla öğrenci aldıkları için efendim ilk planda bunlar e, alınmakta. Bir de spor liselerimiz var ki kıymetli arkadaşlar. Spor liselerinde Beden eğitimi gibi spor alanlarında eğitim veren okullardır. Yetenek sınavıyla öğrenci alırlar. Şimdi spor liselerine beden eğitimi, misal e, beden eğitimini sevmeyen veya sporu sevmeyen bir insanın spor liselerine gitmesi sizce e, böyle bir imkan var mı? Maalesef arkadaşlar. Çünkü adamlar zaten liseye öğrenci alırken çeşitli sınavlardan geçiyor, yetenek sınavlarından. Bunları geçmek için kabiliyetli olmak lazım. Kabiliyetli olmayan bir insan bu liselere gidebilir mi? Maalesef gidemez. Ha, doğrusu da bu mu? Kesinlikle doğrusu da bu. Herkes, herkes yeteneğine göre bir meslek seçerse arkadaşlar, sözün özü hayattan hem zevk alırız, hem mutlu oluruz, hem de işimizi severek yaparız ve daha başarılı oluruz, daha üretken oluruz arkadaşlar. Ülkemize ve milletimize de daha faydalı olmak istiyorsak nedir arkadaşlar? Kendi e, karakterimize, kendi kişisel özelliklerimize uygun mesleği seçmemiz şart arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, ilerleyen e, derslerimizde e, yine soru çözümlerimiz olacak. Sizden istirhamım bu konumuzu ana kaynağımız olan, yani yardımcı kaynağımız olan kitabımızda küçük bir tekrar yapar. Efendim bol bol soru e, çözersek e, daha iyi konumuz anlaşılır. E, teşekkür ederim. Hayırlı günler.